Ee. Ne oldu?
Uçan fil değil mi şu?
Ne?
Ne oluyor be? Ver bir duduş, ver bir öpücük bakayım öküzüne.
Ne oldu? Hani evlenmeden olmazdı?
Ben seni denedim zaten. Evlenmeden asla olmaz. Saçmalama.
Doğru. Sen benim sabrımı da çok denemeye başladın bu aralar. Ama dikkat et. Ben Karadeniz kadınıyım. Beni denerken elinde patlarım sonra.
Ay! Ulan Yıldız! Ulan Yıldız!
Bunlar daha iyi günlerin.
Bir elimle saçlarını okşardım. Bir elimle de çayımı yudumlardım. Ama yapamam.